Güzel bir galibiyet akşamdan herkese selamlar. Öncelikle tüm renktaşlarımı tebrik ederim. Çok güzel bir maçtı. İlk yarı o kadar etkili oynayamasak da özellikle ikinci yarı hani asıl Beşiktaş'ı gördük sahada yani. Pres yapan, baskı kuran, top yapan Beşiktaş gördük. Galatasaray da iyiydi ama tabii bunlara hızlı bir giriş oldu. <laughs> Bunun için özür dilerim. Biraz da heyecan var. Bu en çok tabii bir Beşiktaşlı için bu hiçbir zaman önemli değildir yani. Beşiktaş şampiyon olmuyorsa hani kimse umurunda olmaz diye bir şey vardır. Ama en çok da bu Fener'e yaradı. Çünkü Galatasaray'la arasındaki puan farkı şu an 3'e indi. Beşiktaş'ın maç fazlası var. Puan farkı şu an 5 ama maç fazlası var. Tabii bir hayal değil. Bu bir futbol. Tabii hedefimiz şu an bizim de şampiyonluk. Çünkü Galatasaray'ın daha Başakşehir'le ve Fenerbahçe'yle maçları var. Burada puan kaybı ve Fener'le yapacağı maçta da beraberlik tamamen Beşiktaş'ın işine yarar. Yani imkansız diye bir şey yok aslında. Çıktı paşalar gibi Beşiktaş, bir Beşiktaş gibi topunu oynadı ve 3 golle maçı kazandı. Tekrar tebrik ediyorum. Harika bir oyun ve performans vardı. Gedson'u özellikle tebrik ediyorum. Gedson hayatının maçını oynadı. Ondan önce de hakemin biraz eyyamlarından konuşmak istiyorum. Yani Torreira'nın ilk pozisyonu çift ayak giriyor. Direkt ayağa darbe. Yani o pozisyonda nasıl sarı kart vermiyorsun? Yani hadi görmedin diyelim. VAR'dan neden uyarılmıyorsun kart için? Yani ondan sonra o hareketten sonra o adamın 4 tane daha pozisyonu oldu. Hepsi de sert hareketler. Hiçbirinde bu adam kart görmedi yani. İkinci pozisyonda kart görmedi. Üçte de aynı şekilde. Yani hakem ne yapmaya çalışıyor? Ben gerçekten anlamadım. Hani Galatasaray'a kart gösterilmez diye bir kural mı var derbilerde özellikle? Ben bunu anlamlandıramıyorum. Galatasaraylılardan da özür dilerim ama hani objektif olun. Beşiktaş aynısını yapsa Beşiktaş'ın pozisyonlarını da ben faul veya kart derim yani. Ama Galatasaray yapıyor. Faul yok. Faul veriyor pardon. Kart yok. İkiyi yapıyor. Kart yok. Beşiktaş ilk hamlede direkt hakem sarı kartla geliyor ve koşarak geliyor. Yani neyi yapmaya çalışıyoruz? Ben gerçekten anlamıyorum. Hani nasıl yani kimin ne yani kim nasıl şampiyon yapmaya çalışıyorsun? Yani görüyoruz yani bariz bunları. Yani yazık yani gerçekten Türkiye'de bu şeyler yani doğru değil, doğru bulmuyorum bunları. Yani bence bu sistem tamamen değişmeli yani. Herkes yani elini vicdanına koyup düzgün bir şekilde Objektif bir şekilde yorumlasın yani. Ben bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ın yaptığı hareketlerde faul ise faul derim, kartsa kart derim, itiraz etmem yani. Hani neyi yani faul olduğunu bile bile hani niye ısrarla yok faul değil, sarı kart değil diyorsunuz yani. Aynı şey Galatasaray olduğunda gördüm yani, maçı izlerken gördüm, Galatasaray'a çıkıyor. Penaltı olmayan pozisyona bile o Icardi'nin pozisyonu mu, birinin pozisyonu, tam ismini hatırlamıyorum. Penaltı diyorlar yani. Adam topa hamle yapıyor. Penaltı diyorlar. Yani bu kadar yani basit penaltı olmaz yani. Hani Galatasaray'ın pozisyonunda da Beşiktaş orta yaptığında ilk pozisyonda el gibi gözüküyor. Ama farklı açılardan baktığın zaman ayak burnuna, yani ayağın yani önüne çarptığını yani ayak kısmının şurasına çarptığını görüyoruz ve el değil gibi geliyor. Yani el değil, penaltı değil diyoruz. Objektif yaklaşıyoruz ama bazı Galatasaraylılar böyle değil. Beşiktaşların içinde de böyleleri vardır. Yani bu tamamen çok yanlış bir şey yani. Lütfen artık hani şu bakış açınızı değiştirin yani. Fanatiklik, ben de fanatiyim. Yani fanatiklik bir yere kadar abi. Hani o faul ise fauldür, değilse değildir yani. Bunu söylemek gerekiyor. Yani ikinci eyyamına geliyorum. Gedson'a faul oluyor. Beşiktaş atağa kalkıyor. Pası atsa karşı karşıya kalacak. Yani birebir gidiyor. Hakem direkt oyunu durdurup kart veriyor. Abi devam ettir. Avantaja bırak. Oynat. Pozisyon bitsin, dön. Kartını ver. Ya bu dünyanın her yerinde böyledir yani. Yani niye Türkiye'de böyle? Niye hani özellikle Beşiktaş'ın maçlarında hep görüyoruz yani. Niye yani? Faul yapıyor. Beşiktaş topu alıyor, atağa kalkıyor. Hakem maçı durduruyor. Abi devam ettir. Yani devam ettir. Atağı niye yiyorsun yani? Gol olursa golden sonra kartını göster. Gol olmazsa yine dön tekrar kartını göster yani. Ya bunlar çok yanlış. Bugün yani Beşiktaş iyi oynadı. İlk yarı Galatasaray iyiydi. Ama Beşiktaş, ben gol yedikten sonra da söyledim. Maçın başında da söyledim. Beşiktaş yani evinde maç vermez yani. Özellikle Şenol Güneş varken. Farklı teknik direktör olsa yine Beşiktaş evinde maç vermez. En kötü berabere kalır, yenilmez asla. Bu artık hani böyle bir kural oldu şu an. Çünkü futbolcuların şeyinde de bu hani psikolojik, yani bir dönem Fenerbahçe'yi evinde yenemiyorduk. Sonra o neden yenemiyorduk? Psikolojik baskı vardı yani. Psikolojik olarak futbolcular hep onu şey yapıyordu. Yenemeyiz. Biz burada hiç yenemiyoruz. Yani bu artık böyle oldu. Okan Buruk zaten iyi bir teknik direktör ama karşısında da tecrübeli bir Şenol Güneş var. Şenol Hoca sezonun ilk başında Beşiktaş'ta olsaydı Yani şu an biz açık ara şampiyonluk adayıydık yani. Şampiyon adayıydık. Net bir şekilde söylüyorum bunu. Sezonun ilk zamanlarında gelseydi bize Beşiktaş açık ara şampiyondu bu sene. Hiç kimse yani itiraz etmesin bu konuda. Özür dilerim ama böyle. Oynadığı oyun özellikle güzel. Yani Trabzon'u yenseydi Beşiktaş 2 puan oradan gelecekti. Şu an 67. Fener'le eşit, maç fazlasıyla eşit olacaktı. Yani maç fazlasıyla Galatasaray'ın 3 puan gerisinde olacaktı. Ama olmadı. Yani yapacak bir şey yok. Geçmişe bakmıyoruz. Önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Ben yine kararlıyım. Hep söylemiştim. Beşiktaş önündeki tüm maçları kazanacak. Rakiplerine hiç bakmadan her maçı şampiyonluk maçı gibi çıkacak ve yenecek. Biz elimizden geleni yapacağız. Gerisi zaten diğer takımların gidişatına göre şekillenecek. Rozi bugün ilk 11 başladı. Çok fazla etkili değildi ama yerine göre güzel oynadı. Onu da tebrik ediyorum. Salih bugün birazcık çok hata yaptı. Yani maçın şu an en iyisi Gedson'du. Yani onu da çok tebrik ediyorum. Aboubakar ilk başlarda yoktu ama 90. dakikada attığı golle yine ismini konuşturdu. Söyleyeceklerim bu kadar. Tüm Beşiktaşlı kardeşlerimi tebrik ediyorum. Galatasaraylı kardeşlerimi de tebrik ediyorum. Bu bir futbol. Hak eden şampiyon olsun. Ama dediğim gibi yani bu hakem yardımıyla değil yani. Bunun tamamen değişmesi lazım abi. Futbolcular çıksın kendi emekleriyle eyyam olmadan güzel bir şekilde maçlarını oynasın ve iyi oynayan kazansın yani. Şanslı olan kazansın. Böyledir her zaman yani. Hakem çıkıyor, maçı doğruyor, katlediyor. Maçın gidişatını değiştiriyorlar. Yani bu olmaz yani. Ondan sonra herkes sağda solda konuşuyor. Yok işte sen hakemle şampiyon oldun. Yok şöyle yok böyle. Bunlara gerek yok bence. Tekrar tüm renktaşlarımı tebrik ederim. Harika bir maç oldu. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden şampiyon Beşiktaş diyemeyeceğim ama artık adaylardan bir tanesi de benim için şampiyonluk adaylarından bir tanesi Beşiktaş. Çünkü her zaman önümüzdekiler hep arkasına bakacak. Çünkü Beşiktaş geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.